shit on the
Akşama giriyoruz.
Okay? Two days later, they come through and they're like,
Geceye daha doğrusu. Her gece gibi.
the parents had their dog put down for shitting on the rug.
Her gece gibi. Hiçbir farkı yok.
I fucking
Komşu öksürüyor. Kedi de orada.
and the dog
Burada penceremin önündeydi. Kaşıntıdan belli. Selam. İyi akşamlar.
Five o'clock.
Ayaklarıma gönderdiği kaşıntılardan belli. Geri geliyor. Kaşınıyorum değil mi? Parazit var. Sen nereden çıktın? Kadriye Orhun'un balkonunda büyüdüğün belli. Bir tane de orada var. Birkaç tane. Kuşatma başladı.
Have uh, Adventures of Bot.
Hı. Parazit kuşatması başladı be.
Morpheus' story. Sorry, I'm laughing at
Bokları da yiyeceğiz pencerenin önüne. Kurtuluş yok. Kurtuluş yok. Çünkü yönetiyor.
Oh, okay.
<laughs> Yönetmediği var mı bu ülkede? Akbaba, fırt kırgırı, paspas, kara kedi, yaramaz kedi, Şerafettin, T V sekiz falan filan, sonu yok. Ve Playboy kadınca X hamster. Yönetmediği yer var mı?
Appreciate you.
Ee, kurumlar, sağlık kurumları, emniyet kurumları, M İ T falan filan. Hepsi haberdar çünkü. Yönetmediği yer var mı be? Anasıyla X hamster yaparak yönetmediği yer var mı? Deccal bu be. Aslında gaza getirmeye çalışıyorum. He? Bakalım bu şüphecilik nereye kadar? Sonuna kadar gider be. Cehenneme kadar gider. Çünkü böyle komşusunun evinin önüne her sabah, her gün, her gün, her gün, her gün. yirmi beş senedir. Ben gelmeden önce de yedi kat bok var. O çiçek yatağının dibinde. Hasta etmek için. Yan komşuları şuraya bakın, yeni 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 yavrular. Hepsi kaşınıyor bakın. Bu şeyleri insanlara dayatan, kanser eden evlerinin önüne ve bu kadar güçlü olarak ceza görmeyen
House allowed.
Sonuna kadar gider be.
The insanity.
Buna baştan sona kadar sayabilirsin çünkü hepsine vicdanı yeter.
The health and safety of children is definitely needs to cut back the, the directors need
Deccalliğe kadar. <laughs> Bu şeyleri yapanlar neler yapmaz mahallede be.
the parent must immediately
Bunların ufak çocuklarına, kızlarına, karılarına, nenelerine hatta erkek, kadın demeden yapar.
Fortunately, dollars more a month than we're but not terribly realistic for our budget.
Böyle vicdanı olan biri her gün her gün her gün her gün her gün her gün yapar be.
Acceptable. Through my husband, whom is a dog lover,
O iş adamın dediği gibi yine geldi. Dolaşıp geliyor.
so even he knows
Analarını ziker. Hepsinin.
me too. Uh, so yeah.
Sülalelerini ziker.
Story that I got from this.
Evet doktor bey, bunu ye.
Cover that. Now let me cover our most important topics first. That way I don't run.